Evet, bugün kıymetli meslektaşım hem maden mühendisi hem avukat, hukukçu Aşkın Doru ile beraberiz ve çok güzel sektöre yönelik harika konular hazırladık. Farkındalar mı değiller mi bilmiyoruz ama biz bu önemli hususlara değinmeye karar verdik. Nasılsınız Aşkın Bey?
Çok teşekkür ederim Nagehan Hanım. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederim. Bugün sizi ofisimde ağırlıyorum. Ayrı bir mutluluk benim için. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Bursa'dan geldiniz.
Evet.
Bursa'da ofisiniz değil mi Aşkın Bey?
Evet, Bursa'da ofisim.
Evet.
Bursa'da çalışıyorum.
Bir önceki konuşmamızda Marmara Adası'ndaki bu deniz görünümü, yeni yönetmelikteki deniz görünümü hususunu çok güzel aydınlattınız.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Bugün ruhsatsız üretimdeki yaptırımlarla ilgili maden sektörünün biraz farkındalığını arttırmaya karar verdik sizinle. Biraz o konuyu açabilir misiniz?
Şimdi bizim mevzuatımız ruhsatsız üretimde iki yaptırım öngörmüş. İdari yaptırım ve adli yaptırım. İdari yaptırım takdir edersiniz ki idari para cezası, durdurma cezası. Ama buradaki dikkat çekmek istediğim asıl mesele bir de işin adli yaptırım kısmı var. Yani bu işin sonunda hapis cezasıyla karşı karşıya kalınabilir, adli para cezası olabilir ve hapis cezasının infazından sonra 10 yıl boyunca madencilik faaliyeti de yasaklanabilir. Yani bir ruhsat sahibi, mesela sizin bir ruhsatınız var ve ruhsat alanı dışına taştınız. Bu konuyla ilgili bir hapis cezası aldınız ve hapis cezası infaz edildikten sonra siz 10 yıl boyunca madencilik yapamayacaksınız ve bu da çok büyük bir hem risk hem de sizin için büyük bir sıkıntı. Dolayısıyla bu konuyla ilgili detaylardan bahsedeceğim.
Genelde madenciler ya idari para cezası geliyor, öderiz ve sorun kalmaz gözüyle bakıyor genelde İPC'lere. Bir faiz yürütülmemesi durumu da söz konusu oluyor ama ilgili idarenin kestiği para cezasının altında bir cezalandırma ve bunun bir daha yapılmaması adına bir önleyici bir tedbir de söz konusu. Tabii cezaların şahsiliği ilkesi gereği de şirket cezalandırılamayacağına göre şirket maddi olarak cezalandırılabiliyor. Ama şahıs olarak bu emri veren, bu talimatı veren kişilerin de gerek şirket yetkilisi olsun veya bazen şirket yetkililerinin haberi olmadan yetkilerini devrettiği iç yönergede kişilerin de yargılanması söz konusu oluyor. Biraz bunlardan da açıkçası bahsetmek istiyorum ben. Ama teknik olarak başlarsak nedir bu konu?
Teknik olarak önce ruhsat olmadan üretimden bahsetmek gerekiyor. Ruhsat olmadan üretimle ilgili Maden Kanunu'nun 12. maddesinde düzenleme var. Yine hapis cezası ile alakalı 15. maddesinde bir düzenleme var ve maden yönetmeliğinde düzenleme var. Hangi faaliyetler maden üretim faaliyeti olarak değerlendirilebilir? Yani bir maden ocağınız var. Ne yaparsanız kaçak maden üretmiş olursunuz. Yani daha doğrusu ruhsatsız üretim yapmış olursunuz ve bu müeyyidelerle karşı karşıya kalırsınız. Önce maden kanununa göre maden üretiminin ne olduğunu belirlemek gerekiyor.
Yani kanun madenciye diyor ki senin üretimin için belirlenen bazı esaslar ve hususlar var.
Yani
Bunları da kanunda basiretli olan tacire, basiretli olma yükümlülüğü olan tacire izah etmiş. Doğru mu?
evet, kesinlikle. Hani maden üretimini teknik olarak tanımlamaya çalışırsak madeni sadece yerinden gevşetmek mi, yoksa madeni alıp başka bir yere götürmek mi, ya da bir yerde stoklamak mı, maddi gelir elde etmeseniz dahi bir yerde sadece stok olarak tutmak maden üretimi olarak değerlendirilir mi ve siz bu cezalarla karşı karşıya kalır mısınız? Mevzuatımıza göre bu eylemlerin tamamı maden üretimiyle alakalı. Şöyle söyleyeyim, öncelikle maden üretiminin maden kanunundakini tanımına bakmak gerekiyor. Hemen size maden kanunundaki maden tanımını okumak istiyorum.
Lütfen.
Yer kabuğunda ve su kaynaklarında tabi olarak bulunan, ekonomik ve ticari değeri olan petrol, doğalgaz, jeotermal ve su kaynakları dışında kalan her türlü madde bu kanuna göre madendir. Evet, incelediğimiz durumu açısından bakacak olursak kanuna göre maden olabilmenin iki şartı var. Bunlardan ilk şartı yer kabuğunda ve su kaynaklarında doğal olarak su kaynaklarında bulunma halidir. İkinci şartımız ise tabi olarak bulunma hali. Yani tabi olarak bulunmadan anlamamız gereken nedir? İnsan müdahalesi olmadan olduğu yerde durmasıdır. Ne zaman ki insan bu madene müdahale eder, yerinden oynatır, işte bu noktada maden üretimi gerçekleşmiş diyebiliriz.
Evet, devletin hüküm ve tasarrufu altında tabii ki o işletmeciye ait bir şey değil.
Tabii ki.
O yüzden kurallar çok katı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Herhangi bir şekilde kamu zararının görülmemesi için bu cezai yaptırımlar da çok kıymetli. Ama tabii sektör ne yaparsam cezalandırırım, cezalandırılırım. Ne yaparsam esas anlamda şirket yetkilisi olarak sorumluluk bende. Bunları da çok fazla bilmiyor açıkçası, değil mi? Yani
Siz iyi niyetli bir düzenleme, düzeltme yapabilirsiniz ya da maden ocağının güvenliğiyle alakalı birkaç müdahalede bulunabilirsiniz. Mesela basamaklarla alakalı bir sıkıntı vardır ve ruhsatınız tam ruhsatınızın bitiminde denk gelir.
hemen. <laughs>
Orada küçük bir müdahalede bulunmanız gerekir ve Bu müdahaleler bazen kamu tarafından, idare tarafından ruhsatsız üretim olarak değerlendirilebilir. Bu noktada
Aslında önlem amaçlı yapıldığını düşündüğümüz bir şeyde bile izinsiz bir müdahale olduğu için, değil mi?
kesinlikle, kesinlikle. Geçen bununla alakalı bir davamız oldu idareye karşı ve müvekkil mevcut madendeki suları tahliye etmek için bir düzenleme yapıyor <clears throat> ve maalesef kaçak ruhsatsız üretimden dolayı müeyyidelerle karşı karşıya kalıyor. Bence bu noktada Maden Kanunu'nun 12. maddesinin 5. fıkrasını irdelemekte fayda var. Bu irdelemeyle önümüze neler çıkabilecek, yani ruhsatsız alanda üretimle ilgili neler olabilir, bunları inceleyebiliriz. Maden Kanunu fıkra 5. Ruhsat olmadan veya başkasına ait ruhsat alanı içerisinde üretim yapıldığını tespiti halinde faaliyetler durdurularak üretilen madenin mülki idare tarafından el konulur. Bu fiili işleyenlere ödenmesi gereken devlet hakkını ilaveten bu fıkra kapsamında üretilmiş olup el konulan ve veya el konulma imkanı ortadan kalkmış olan tüm madenin ocakbaşı satış bedelinin 5 katı tutarında idari para cezası uygulanır. Üretim hakkı olmayan madenin üretiminin yapıldığını tespiti halinde faaliyetler durdurularak üretilen madene mülki idare amirliklerince el konulur. Bu fiili işleyen kişilere ödenmesi gereken devlet hakkına ilaveten bu fıkra kapsamında üretilmiş olup el konulma imkanı ortadan kalkmış olan tüm madenin ocakbaşı satış bedelinin 5 katı tutarında idari para cezası uygulanır. Bu 5 katı bir önceki düzenlemede 2 katıydı. El konulan madenler mülki idare amirliklerince satılarak bedeli Büyükşehir Belediyesi olan illerde Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı, diğer illerde İl Özel İdaresi hesabına aktarılır. Bu fıkranın ihlalinin tekrarı halinde, burası çok önemli, ocakbaşı bedelinin 10 katı tutarında idari para cezası uygulanır.
İdari para cezası kısmını konuştuk. İdari para cezasında bedelini öderim, işte 5 katını veya devam ederse 10 katını ödediğim takdirde sektörde tekrar ruhsat sahibi olarak işletmemi devam ettiririm mi? Yoksa bir adli cezai yaptırım var mı? Ki var dediniz konuşmanızın başında. Peki bu adli ceza, yani hürriyeti yoksunluğa sebebiyet verecek cezada maddenin tam olarak bize uyarısı ne?
Az önce idari yaptırımlardan bahsettik. Bunlara ek olarak idare Cumhuriyet Başsavcılığına adli işlem yapılmak üzere bildirimde bulunuyor ve bu bildirim Maden Kanunu ek madde 15'te düzenlenmiş. Yani bu kanun maddesine dayanarak bildirimde bulunuyor ve bu kanun maddesi Şöyle, Maden Kanunu ek madde 15. Bu kanun kapsamında işletme izni veya genel müdürlükçe izin verilmiş rödovans sözleşmesi olmaksızın işletme izin alanı dışındaki mücavir sahalara 20 metreye kadar taşmalar hariç olmak üzere.
Bunlar hariç.
Bunlar hariç
Bunları saymıyoruz.
kesinlikle maden ocağı açılması, maden üretilmesi veya faaliyetleri durdurulmuş maden sahalarında faaliyetlerinin durdurulmasına sebep olan durumların düzeltilmesi veya işletme güvenliğine yönelik faaliyetlerin dışında
Evet, bunlar da dışında.
üretim yapılması, üretim faaliyetinde bulunulması fiillerini işleyenlere 3 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası ve 20 bin güne kadar adli para cezası verilir.
Yine bu maddenin içinde de bir adli para cezası kısmı var.
Kesinlikle.
Evet.
Bu suçlardan hüküm giyenler infazın tamamlanmasından itibaren 10 yıl boyunca madencilik faaliyeti yapamazlar. Yani bu cezaları aldıktan sonraki süreç de sıkıntı açıkçası. Neden? Çünkü bu cezaları aldıktan sonra ve infazınız tamamlandıktan sonra 10 yıl boyunca madencilik yapamıyorsunuz.
Evet, çok çok ağır bir yaptırım.
Kesinlikle.
Ama bu ağır yaptırım bir anda da karşılaşılacak bir şey değil. Madde çok güzel açıklamış.
Kesinlikle.
Çok hariç tuttuğu kısımlar da var. Onları da izah ettiniz. Yani biraz da kasten, biraz böyle burnunun dikine gidersen artık önündeki ilk 10 yıl, infazdan sonraki 10 yıl boyunca da madencilik yapamayacağı şeklinde bir düzenleme getirilmiş.
Evet. Kasıt arıyor idare. Evet. Kesinlikle.
Güzel de bir düzenleme. Çünkü burada kasıt varsa tüm madencileri de etkiliyor, tüm sektörü de etkileyen bir şey bu. Bu yeni mevzuatta, yani yeni düzenlenen güncel mevzuatta zaten ağırlaştırılmış değil mi cezai yaptırım?
Evet, dediğiniz gibi en son düzenlemeyle bu hüküm.
Daha önceden yoktu. Son düzenlemede yok.
Evet, en son düzenlemeyle kanuna eklendi. Şimdi şu ana kadarki bahsettiğimiz durumlarda bir tarafta idare var, bir tarafta ruhsatsız üretim yapan var. Eğer ki siz üretim yaptığınız noktada farklı bir ruhsat alanında üretim yaptıysanız tabii ki burada bir de üçüncü kişi, yani diğer ruhsat sahibi devreye girecek. Ve diğer ruhsat sahibi devreye girdiğinde
Genelde bunlar komşu ruhsat sahaları oluyor değil mi?
kesinlikle ve onların da bir zararı olacak, kazanç kayıpları olacak ve muhtemelen sonrasında bu kazanç kayıplarını da sizlerden talep etmeye başlayacaklar.
Evet. Tazmin etmek için tazminat davaları yapıyorlar.
Tazmin etmek isteyecekler kesinlikle.
Evet.
Bu açıdan ruhsatsız üretim çok önemli bir konu ve dikkat edilmesi gereken bir konu.
Evet. Yani sadece kendisi değil, çevresinde de zarar verdiği diğer bitişik ruhsat sahalarındaki kişilerin tarafından da açılacak tazminat davalarıyla devlete ödenecek bedeller, hürriyetten yoksunluk, bir de tazminat davalarıyla karşılaşma durumu söz konusu olacak.
Kesinlikle. Kesinlikle. Komşu ruhsat sahipleri tarafından. Tabii komşuda Farklı bir mülk sahibi de olabilir, tarla sahibi de olabilir. Yine onların zararı olursa bu zararlarının tazmin edilmesini isteyeceklerdir doğal olarak.
Tabii. Aşkın Bey, peki yargı yolundan biraz bahsedebilir miyiz?